Herkese merhaba arkadaşlar. Başka bir videoyla karşınızdayım.
In a quarter mile, use the left two lanes to turn left onto New York 454 West.
Şu an yoldayım. Amazon Flex yapmaya gidiyorum. Amazon'un marketinden alacağım ürünlerimi bugün. Daha önce Amazon Flex ile alakalı videolar çekmiştim. Takip eden arkadaşlar vardır illaki. Birkaç tane videom var bununla alakalı. İsteyenler eski videolarıma bakabilirler.
Use the left two lanes to turn left onto New York 454 West.
Şu an yoldayım. Ya, birkaç dakika içerisinde istasyona varacağım. Bugünkü schedule'ım 1.30-3.30 arası. Amazon biliyorsunuz Flex diye bir programı var. Burada bu application'ı indirdikten sonra işte kayıt oluyorsunuz.
In a quarter mile, turn left.
Background check falan filan. Bir hesap açıyorsunuz ve size Amazon Flex part-time işler veriyor. Ben de onu aldım. 2 saatlik bir schedule'ım var bugün. Ve 2 saatliğine 40 dolar artı tip veriyor. Bu da 2 saat sonra işte aldığınız tabi durak sayısına göre değişiyor. Minimum 60 dolarla 100 dolar arası değişebiliyor bu kazandığınız para 2 saat boyunca.
Head south.
Bakalım bugünkü schedule'ımız, yani şeyimiz, rotamız nasıl bir yer olacak. Bununla alakalı size bugün video çekmek istedim. Şu anda da Amazon'un Whole Foods marketine gidiyorum. Biliyorsunuz Whole Foods marketine Amazon yaklaşık 10-12 milyar dolar civarına mı ne aldı diye biliyorum. Amerika'nın organik ürün satan tek marketi. Bütün ürünlerin organik olduğunu söylüyor. Artık ne kadar ne var bilmiyorum. Biz de buradan bugün malzemelerimizi alıp müşterilere dağıtacağız. Arabayı park ediyorum. Evet, bakalım nasıl bir video olacak. Umarım beğenirsiniz. Markete geldik arkadaşlar. Burası Amazon'un Commack Whole Foods marketi. Bakın şöyle bir alanda kurulu. Gördüğünüz yer bir alışveriş merkezi. Bir sürü mağaza var. Şu ileride Burlington var mesela. Buraya millet geliyor. Arabalarını park edip alışverişlerini yapıyorlar. Gördüğünüz gibi kocaman bir yer. İşte buraya girip paketlerimizi alacağız. Yaklaşık 40 paket alacağım ve dağıtacağım.
Paketleri aldık. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki araba 40 paket doldu. Şimdi bu paketlerimizi arabamıza koyacağız ve yolumuza devam edeceğiz. Paketlerimizi dizdik. Gördüğünüz şekilde 40 paket. Bagajı da full doldurdum. Şimdi yolumuza çıkacağız. Yaklaşık tahminim bir 45 dakika. Şurada da bir paket var. Bazı müşteriler sadece 1-2 sipariş veriyor. Bakın şu müşteri 2 tane, 2 paket. Bir tanesi sadece çiçek almış. Böyle müşteri olduğu zaman haybiye mil yapmış oluyorsunuz bir müşteri için. Bir de tip de vermiyorlar. Sonuçta 5-10 dolarlık bir şey almış oluyorlar. Bakalım nasıl olacak. İlk durağımıza geldik arkadaşlar. Şu gördüğünüz 4 paketi <clears throat> Look yazan 4 paketimizi vereceğiz. Şu gördüğünüz kodları hem teslim alırken hem teslim ederken tarıyoruz ve müşteriye veriyoruz. Şu gördüğünüz eve getirdim. İlk yerimiz burası. Bakın böyle bir yerdeyim. Amerika'nın böyle yerlerini seviyorum. Güzel oluyor. Sessiz, sakin. Bakın bir tane okul otobüsü geliyor. Evet, teslimatımızı gerçekleştiriyoruz şu an. Evet, paketi teslim ettik. Bakın şurada evin kapısı önüne koydum. Paketi teslim ederken ekranda soru soruyor arkadaşlar. Diyor ki nereye park ediyorsunuz? Teslim ediyorsun, koymak istiyorsunuz diye. Onunla alakalı da fotoğrafı koyacağım şimdi videoya. Oradan görebilirsiniz. Paket dağıtım sırasında bakın böyle bir yere denk geldim. Burada böyle Long Island'da deniz kenarı yerler oluyor. Yani deniz şu tarafta kalıyor ama içeri doğru koylar giriyor. Bunların da sağında solunda evler oluyor. Bu evlerde genelde durumu iyi olan insanlar oturuyor. Bunların teknesi falan da oluyor evlerin önünde. Bakın güzel bir yer hakikaten. Kuş seslerini falan duyuyor musunuz? Hakikaten çok güzel bir yer ya. Çok seviyorum buraları. İşte arkadaşlar bir sonraki yerime geldim. Bakın böyle bir yer. Ev burası. Şuraya verdim.
Havalar ısındı. Her yer yeşillendi, güzel oldu. Bakın bir sonraki durağım böyle bir yer. Yaz gelince, ilkbahar yaz gelince, havalar ısınınca gerçekten çok güzel oluyor buralar. Kışın çekilmiyor, gri oluyor yani. Bakın ev burası, paketleri koydum. Şimdi diğer stopumuza gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki durağıma geldim. Burası da böyle bir cadde, böyle bir mahalle. Evimiz de burası, bakın bıraktık. Bir sonraki durağımız da bu şekilde. Bakın okul otobüsleri yine her yerde. Şöyle bir tur atıp size göstereyim. Evimiz şurasıydı. Buraya bıraktık. Ve gidiyoruz. Sonraki yerde bu şekilde arkadaşlar. Şu ağaçların büyüklüğüne bakar mısınız? Burada ağaçları hiç budamıyorlar. Yıkılana kadar ağaçlar büyüyor. Sonra bir gün fırtına çıkıyor ve ağaç yıkılıyor. Böyle bir ortam. Evet dostlar, bugünkü Amazon Flex videomu da burada bitiriyorum. 7 stop yaptım. Bazıları bir paket, iki paketti ama sonuçta yaptık. Totalde yaklaşık olarak 30 mil civarında bir mil yaptım. Verimliydi. 1.5'da aldım, 3.5'da bitirdim. 2 saat sürdü. Yol biraz uzun sürdü çünkü bırakacağım yerler uzundu. Normalde 2 saat sürmüyor. 1,5 saat civarında bitirebiliyorsunuz ama bu sefer hakikaten 2 saat sürdü. Umarım videoyu beğenirsiniz. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz ya da mail atabilirsiniz bana. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Daha çok video çekmek istiyorum. Lütfen abone olalım. Abone olmayan arkadaşlar lütfen abone olsunlar. Kanalı büyütelim ki ben daha çok video çekmek istiyorum. İnşallah daha güzel yerlere gelelim hep birlikte. Herkese selamlar gönderiyorum. Sevgiler, saygılar. Have a good one.